Oh. Oh.
Anneciğim,
Hı.
ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun oğlum. Yok sen açsın, yok doymadın. Ben ekmeğin arasına sucuk hemen basarım tost makinesi. Ne olur kurban.
Doydum Allah. Ya doydum.
Doydun mu? Doydun. İyi. Aferin. Nasıl geçti gece mesaisi?
İyi geçti.
Hadi canım, ne iyi geçti. O işi aldığına pişman oldun. Tabii sabaha kadar da dolanınca ah dedin, ben niye bu işi aldım dedin. Anahtarı verdin geldin, bitti.
Yok ben anneciğim öyle bir şey söylemedim. İyi geçti işte.
İyi mi geçti?
Hı.
Oğlum lan evlenince ne olacak? Sen sabahlara kadar taksinin tepesinde, karın burada seni mi bekleyecek sabahlara kadar bir başına yalnız? Olmaz öyle.
Anne ben evlenmeyeceğim.
Nasıl evlenmeyeceğim? Ne demek evlenmeyeceğim? Tövbe de. Tövbe de oğlum bak.
Ya anne ben...
Sütümü helal etmem, tövbe de ya.
Anne ben bir kıza evlenme teklif ettim. Teklifimi kabul etmedi. O yüzden ben evlenmeyeceğim.
Olsun oğlum olsun. Bozma moralini sen. Ya yüreğini serin tut, boş ver. Bu sene olmadıysa seneye girersin sınava. Daha çok çalışırsın. Daha yüksek puanlar alırsın. Girersin istediğin bölüme. Sen niye öyle şeyler için canını sıkıyorsun? Ne? Sen bir kıza evlenme teklifi mi ettin?
Evet.
Ahmet oğlum kim bu kız?
Ya anne boş ver, geçti gitti zaten.
Boş ver değil, kim bu kız? Bu kız kim söyle bana Ahmet, söyle.
Azra.
Hangi Azra?
Bozoğlu Azra. Ya anne biz Azra ile ilkokulda birbirimize söz verdik. İşte ileride evleneceğiz diye. İşte bugüne kadar birbirimizi çok sevdik. Çok aşıktık. Ta ki o Zola gelene kadar. Geldi kızın aklını da kalbini de çeldi. Benden uzaklaştırdı. Resmen soğuttu benden ya. Anne. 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 Ya anne. Ya anne ne oldu yine? Kalk lütfen ya. Hadi ya.